Selamlar arkadaşlar. K Y K Yurt Taahhütname Onayı G S B Gençlik ve Spor Bakanlığı yurtlarına yerleşen öğrencilerin yapmakla yükümlü olduğu ilk adımdır. Bu onay işlemi E-Devlet üzerinden yapılır. K Y K Yurt Taahhütname Onayı nasıl yapılır? E-Devlet şifrenizle giriş yapın. İlk olarak T C kimlik numaranızı ve E-Devlet şifrenize şüpheli bağlantı kaldırıldı adresinden sisteme giriş yapın. Hizmeti arayın. Arama çubuğuna yurt taahhütname onayı yazın. Taahhütnameyi okuyun. Açılan sayfada K Y K yurtlarında kalmaya ilişkin tüm kuralları, yükümlülükler ve şartların yer aldığı taahhütname metnini dikkatlice okuyun. Onay işlemini tamamlayın. Metin okuduktan sonra sayfanın altındaki onaylıyorum veya benzeri butonu tıklayarak taahhütnameyi onaylayın. Önemli not: taahhütname onayı için belirtilen son tarih mutlaka takip edin. Bu işlemi zamanında yapmayan öğrenciler yurt hakları sona erer. K Y K yurt ücreti yatırma nasıl yapılır? Taahhütname onayından sonra yurt ücretini yatırmanız gerekir. K Y K yurt ücretleri genellikle belirlenen süre içinde Vakıfbank aracılığıyla ödenir. Ödeme yöntemleri şunlardır. Vakıfbank mobil uygulaması veya internet şubesi uygulamaya giriş yapın. Ödemeler menüsünden gidin. Eğitim ve sınav ödemelerini seçin. Gençlik ve Spor Bakanlığı yurt ödemelerini seçin. Öğrenci T C kimlik numaranızı girerek borcunuzu görüntüleyin ve ödemeyi yapın. Vakıfbank A T M'leri A T M'den giriş tuşuna basın. Ödemeler menüsünden girin. Gençlik ve Spor Bakanlığı ödemelerini seçin. T C kimlik numaranızı girerek borcunuzu sorgulayın ve ödemeyi tamamlayın. Vakıfbank şubeleri herhangi bir Vakıfbank şubesine giderek T C kimlik numaranızla gişeden ödeme yapabilirsiniz. Önemli not: İlk kayıt ücreti ve depozito güvence bedeli ödemeleri de aynı yöntemle yapılır. Ödemeyi yaparken sadece T C kimlik numaranızı kullanmanız yeterlidir. Yurt numarası veya başka bir bilgiye gerek yoktur. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum. Sağlıcakla kalın.